Güzelmiş ya, ne kadar?
10 lira.
Orijinal mi bu?
He amına koyayım, orijinal. 10 sene de garantili. La siktir git.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir?
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim. Ben ayrılmak istiyorum Aykut.
Aa, Çörlü, aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Baba ben kavurmayı bitirdim de koyunla oynamak için aşağı inebilir miyim? Oğlum koyun tencerede oynayabiliyorsan oyna geç.
Keşke oyunlar oynamasaydım.
Bana biraz daha kavurma koysana.
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun. Çok güzel.
Ananı sikerim.
Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Ananı sikerim.
Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Erkekler. Kadınlar. Güzelmiş.
Ay Cemil bizimki çıktı kız.
Kardeşim tişört nasıl? Göt gibi. Nasıl olmuş?
Ay Ece çok güzel.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede hani? Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Saçlarım ipek gibi koku.
2 haftadır ıslak mendille duş alıyoruz. Çıkın hadi lan.
Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık kokmuştur, canları çeker.
Buyurun yavrum buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltıver. Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Oğlum bunları okumuyorsan kaldırıyorum bak, yer kaplıyor.
Kaldır anne kaldır.
Hiç açmamışsın ki, ne ki bunlar böyle?
Kalk lan şu mutfaktan tuzluğu getir.
Ne kadar yanlış bir iletişim. Bu çocuk senin hizmetkarın değil. Daha nazik söyle.
Tuzluğu getirir misin it herifçiği?
Bakayım ne çıkmış. Altıda toka var.
Bu araba kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Götüne sok. Piç!
Kaç kişiyle öpüştün?
5.
Evet tamam. Senin baba işi. Tut tut. Son lan. Hadi bir tane daha hadi. Oğlum yakalanmıyor ki. Tamam ya, son bu son hadi. Yapma artık ebemizi.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet. Damadın dayısından bir sene kaldı. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. Anne gözüm yanıyor ya.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken. Geldin siktin beni ama.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş. Bugün tekrardan. Neyse tekrardan.
Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım, kızlar bir gitsin ama.
Pekala monsieur, size bir oh
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Şapşal ya. Üstünde ne var? Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Anne
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor.
Salak salak konuşma be!
Keops piramidi diyorsun, Mısır'ı diyorsun. Ondan sonra gelip burada şey yapıyorsun.
Hocam bu arada bir saniye tweet atmışlar.
He.
Sayın İsmail hocam bir sorum olacak. Ananızı sikeyim yazıyor.
Bir de bu soru değil ki ya.
Bence de bu soru değil. Bunu geçelim. Bu soru değilmiş. 8 daha 3 oradan 6 8. Kelloyu götüne sokarım. Uğur. Kafama siksinler. Lan bok mu yedim ben?
Summertime, summertime. Niye kardeşlik varken? Şapboru şapboru.